Merhabalar, ben Groway'dan Mustafa Karatekin. Serik Yukarı Koca Yatak mevkisindeyiz. Bölge bayimiz Önder Bozkurt'la beraberiz. Önder Bey'e bize eşlik ettiği için ve güler yüzünü eksik etmediği için çok teşekkür ederiz. Kısaca Önder Bozkurt'u tanıyalım ve burada ne tür uygulamalar yaptık, bunlardan kısaca bahsederseniz çok seviniriz. Buyurun, mikrofon sizde.
Merhabalar, ismim Önder Bozkurt. Yukarı Kocayatak bölgesinde zirai ilaç bayisiyim. Bu seramızda 25 Ocak tarihli, dikim tarihli seramız. Dikimden itibaren adresle başlayıp köklendirici olarak adres kullanarak ardından Cemmer uygulamamızı yaptık ve arkasından Big Leaf MNZN ve Big Leaf uygulamalarıyla çiçeklenmeye teşvik ettik ağacımızı. Boğum aralarının kısmamızın böyle boğum arasının kısık gitmesinin sebebi Polyway uygulamamızdan kaynaklı bir olaydır. Genelde meyve büyütmeye Vegamin uygulaması yaptık. Ardından yani Vegamin ve Cemmer uygulamasıyla devamlı periyodik olarak devam ettirdik.
Biz beraber burada arazi programlarımızda beraber uygulamalarımız neticesinde Cemmer'ı çok sık periyot halinde kullandık. Cemmer'ın teknik olarak bakacak olursak içeriğinde %3 üre azotu var. Bu üre bir üre formunda olduğu için, mikronize yapıda olduğu için herhangi bir hastalıklara karşı hassasiyeti yoktur ve bitki tarafından çok hızlı bir şekilde alınır. İçerisinde %15 fosfor vardır ve %15 kükürt vardır. Bu sayede çiçeklenme sayılarımız ve çiçeklenme performansımız her geçen gün arttı. Buna eşdeğer olarak tepelerin kalınlaştırması konusunda etkisi oldu. Meyve iritme ve uzatma konusunda katkıları oldu. Toprağa parçalar, özellikle toprakta kilitlenmiş ve elementler varsa bunları çözdürmek ve aldırmak konusunda oldukça başarılı bir ürün. pH'yı çok hızlı bir şekilde düşürüyor. Cemmer'ın içerisindeki pH eksi düzeyde olduğu için özellikle pH'yı düşürdükten sonra 4-5 gün boyunca çok sabit ve stabil bir şekilde devam etmesini sağlıyor. Bu anlamda Cemmer oldukça başarılı ve keyifli bir ürün ve arazide kullandığımız zaman bizim yüzümüzü güldüren ve çiftçiler tarafından talep toplayan bir ürün. Cemmer konusunda son olarak bize ne söylemek istersiniz Önder Bey?
Cemmer topraktaki toprağın pH'ını 15 gün sabit tuttuğu için, düşük tuttuğu için verdiğimiz diğer ürünleri de, diğer gübre uygulamalarını da hepsini de ağaca aldırabilen bir ürün. Cemmer uygulamasını yaptıktan sonra Vegamin uygulamasını yaptığımızda üzerindeki yani bitkinin meyvesini çok hızlı alabiliyoruz. Verim artışını yani üzerinde yani fiyatlar daha iyiyken ağacın üzerindeki malı çok hızlı hasada getirebiliyoruz.
Değerli bayimize bize zaman ayırdığı için çok teşekkür ediyoruz. Harika bir hıyar serasındayız ve buradaki paylaşımlarımızı videolayarak size sunmak istedik. Harika bir bahçedeyiz, harika bir seradayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Serik'ten herkese selamlar.